Bebe, biliyor musun? Yeni bir şey öğrendim. Ne oldu abiş? Ne öğrendin? Gece 3'te Tom'u seyredince Tom çıldırıyormuş. Ne? Çıldırıyor muymuş? Evet evet. Tom değişik değişik seslerle değişik değişik kılıklara giriyormuş. Nasıl yani? Bak ne diyeceğim. Birlikte denemeye var mısın? Ya korkarım ben. Korkma korkma, bir şey olmaz. Korkunca annemizin eteğine koşarız. Bilmem ki. Bir düşüneyim yani. Hadi hadi. Bak hem saat de 3'e yaklaşıyor. İyi tamam peki. O zaman ben hemen gidip babamdan cep telefonunu alıyorum. Beni burada bekle. Ya bir şey olursa? Ay ben çok korkarım vallahi. Unutmuşuz. Tom'a bir ad koyalım diyor. Ne koyalım peki? Tom'a Duman ismini koyuyoruz. Duman. Tamam.
Lambayı açtı. Büyüdü.
Evet, bir tane uçak bileti kazandık.
Ve uçacak.
Tom'u uçağa bindirmemiz gerekiyor. Ay pardon Tom, yanlış yere attım seni. Oo, nerelere uçuyorsun böyle Tom?
Bir kutuya bas. Hadi aç. Oynamamıştım anne.
25 tane de yıldızımız oldu.
Ne? Aa!
Şimdi dolabı açmamızı söylüyor. Bir tane mayo seçecekmişiz.
Bu iyi.
Odasını değiştirelim mi acaba?
Değiştirelim.
Ama 510 tane altınımız, 25 tane de yıldızımız var. Bakalım yetecek mi?
<laughs>
Çikolata gardırop varmış ama paramız yetmiyor.
Çok güzelmiş.
Kapsül gardırop, büyülü ağaç gardırobı, bambu gardırop, eğlence dolu gardırop. Maalesef hiçbirisine altınımız ve yıldızımız yetmiyor. Evet, buna paramız yetiyor. Bunu alalım mı?
Alalım.
Aldık.
Boyayalım. Ben boyayacağım. Tabii boyayalım.
Bulutlar ne renk olsun?
Bulutlar beyaz olur.
Güneş. Gayet güzel oldu resmimiz. Tom'un üzerinde sinekler uçuşuyor. Onu yıkamamız lazım.
Burnundan bir şey akıyor.
Burnundan sümükler akıyor Tom'un.
Yeter yeter, sabunlar gitti. He, öyle olmuyor.
Bir de gaz çıkardı yani.
Gene gazını çıkarttı.
Bu boyuna gaz çıkartıyor. Bebek Tom konuşmuyormuş. Bir de konuşan Tom'u açmak istiyorum ben. Şimdi Play Store'dan konuşan kedi Tom'un büyüğünü indiriyoruz. Kendisiyle sohbet edebileceğimiz Talking Tom, konuşan Tom'u indirdik. Daha gelir gelmez karnı acıkmış. Çişi de gelmiş. Bakmayın siz, bakmayın.
İlk önce bunları yap.
İstersen içeri gidelim.
Dede, istersen içeri gidelim.
Ya her dediğimizi tekrar etme.
Bebe. Bebe, gördüğün gibi çok da korkulacak bir şey yokmuş. Sadece gece 3 olunca kürkünü değiştirdi. Evet abiş ve çok sevimliydi gerçekten. Benim çok uykum geldi abiş. Hadi yatalım artık. Tamam canım, gece yarısı oldu zaten. Annemler sahura kalktılar. Hadi gidip yatalım. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşçakalın, bay bay. Sizin de çok güzel oyunlarınız olsun. Çok uykum geldi. Tamam bebe, hadi gidelim.
Korktular ama benim uykum gelmedi. Uykum geldi. Gözlerim düştü. Ben de yatıyorum. Size de iyi geceler. Görüşürüz. Bay bay. Lambayı kapatsanıza. Açık lambada nasıl uyuyacağım ben? Hadi.